Casino Zeus kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir videoyla karşınızdayım. on beş bin T L bir yükleme yaptık. Auto ruletteyiz. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Onun haricinde ise oynadığım güvenilir siteleri yorum kısmına sabitliyorum. Herhangi bir soruyu kesinlikle yaşamazsınız. Benimle iletişim kurmak için ise Instagram'dan yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Telegram kanalımda yorumlar kısmında mevcuttur. Haberiniz bilginiz olsun. Telegram kanalıma da mutlaka bekliyorum. Katılmayı unutmayın. Birçok etkinliktir, çekiliştir vesaire Telegram kanalından yapacağız. Benimle özel olarak da konuşmak isteyen olursa da Instagram'dan lütfen ulaşsın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Umarım güzel bir, e, oyuna geçiş yapacağız. Hadi bakayım şöyle bir ufaktan bir başlayalım abi. Kasamız oldukça ideal bir kasa. Kasanın kontrolü rulette çok önemli. Her zaman dediğimiz gibi. Ama işte o kontrolü ve o psikolojiyi sağlamak da bizim elimizde. Umarım o psikolojiyi ve kontrolü sağlayabiliriz. Eğer bunu gerçekleştirirsek zaten oyunda galip geliriz abi. Hadi bakayım ya. Hedefimizi de çok yüksek tutmayacağız bu arada yani. Masada çok fazla kalmayı tercih etmiyorum. Yani, e, güzel on yediden aldık. Yani masada ne zaman çok kalsam, canlı yayınlardan da bilenler biliyor. Masada ne zaman çok kalsam paket oluyoruz. O yüzden arkadaşlar olabildiğince relax bir şekilde hedefimizi çok yüksek tutmadan alıp kaçacağız. Hedefimiz bu yönde. Burada, e, şimdi güzel bir bahis aldım. Fakat otuz dördü almayı unuttum abi. otuz dört yapabilir çünkü on yedi otuz dördü çok seviyor. Umarım bu sefer sevmez. Bu sefer bizim oynadığımız sayıları sever. Dedik. Dedik. Ne yaptı lan bu? Ananı sikeyim olur. Oğlum gördünüz değil mi? Böyle bir şey olamaz. Ama <laughs> ya abi auto rulet var ya, tam bir şerefsiz ya. Yemin ediyorum şu an var ya oyunun chatinde basıyorlar amına koyayım ya. Tamam bahis geldi de abi o topu nasıl öyle döndürüyor yani ya. Bu mucizevi amına koyayım. Bu mucize ya. Fizik kurallarına aykırı bir şey ya bu. Abi topu nereden döndürdü var ya. Nereye düşeceğini, nereye koyacağını şaşırdı yani. Orada resmen hangi rakamda az bahis varsa oraya koyayım dedi ya kesin. on bir. Ay on bir, on bir. Ah be oğlum be. Ah be. otuz, otuz beş, otuz dört, on yedi, yirmi dört, on biri sever. yirmi altı, on sekiz, dört, yedi, sıfır, yirmi beş kovalanır. on yedi, üç ve onu da boş geçme. Katla canım benim. Sakin babacığım, sakin ya. Hadi bakayım sıfır, yirmi altı, üç, otuz beş, e, yedide varız. on sekizde varız. dörtte varız. otuz dört, on yedi, yirmi beş ve on bir dedik. Ananı sikeyim yirmi dokuz kere on sekizin yanı ya. On, pardon on, ha, on sekizin yanı amına koyayım. on sekiz ile yedinin yanı ya. Ortasına düştü. Ben buna devam derim abi. Ben buna de-, devam derim. Hatta otuza bin lira atarım. yirmi dokuz otuz yapıyor arkadaşlar. Yapmıyor değil. Aklınızda bulunsun yani.
Haberiniz olsun. Ben, ben size söyleyeyim de. Hadi bir otuzumuz yok mu? Şuradan bir otuz verebilirsin. yirmi dört sekiz yirmi dokuz yaptı. onda zaten varız. otuz tekten bahsi tekrarladık. otuzumuz yok mu? Siktir ananı sikeyim. on bire gir bari ya. on bire gir abi. Gözünü seveyim ya. Bak yine başladı amına koyayım. Ben bu bahsi, ben bu oyunu bozarım. bir, otuz iki, otuz dört, on yedi, yirmi dokuz, otuz diyeceğiz. otuz altı, on iki, beş, e, sıfırı boş. Ananı sikeyim, sıfır, sıfır, sıfırı almamız lazımdı. Sıfırı kesinlikle almamız lazımdı. Sıfır atarsa üzülürüm yani. otuz dört, on yedi, otuz iki, on iki, yap bunları. otuz, beş, beş de ananı sikeyim, beş de ya, beş de ya. Lan abi. Ya çıldıracağım şimdi ya. Allah Allah. Allah Allah ya. Ver abi şöyle zero'yu doldur. Lan güzel başlıyoruz. Bak masa iki spinde bozdu ya. Yoksa güzel gidiyorduk. Neyse toparlayacağız. Problem yok. Biz bitti demeden bitmez abi. Biz bitti demeden bitmez. Rulet hızlı bir oyun abi. Rulet hızlı bir oyun. Rulette hızlı bir e, hızlı kazanç yaparsın. Hızlı ka- kaybedersin. Ruletin içinden böyle geçeceksin abi. on yedi tertemiz. Gecikmeli verdi. Şimdi on yedi üst tabloda yirmi dört yaptı. Tekrar yapabilir. otuz dört, otuz bir, otuz beş, on, beş, sıfır. Arkada on altı var. otuz iki, bir, yirmiyi boş geçme. Devam babacığım. Devam. Sıkıntı yok. Pullarımız sağlam. Oyunumuz da şu an güzel gidiyor. Böyle devam ederse tertemiz olacak, bizim olacak moruk. Tertemiz olacak, bizim olacak. Hadi bakayım. Devam et lan. Lütfen lan. Ananı sikeyim otuz dört. Oğlum topun düştüğünü görmedim lan daha. Devam abi bir, e, yirmi bir, yirmi beş oynanır. Artık parayı şurada vurmamız lazım. Bu spinde parayı vurmamız lazım arkadaşlar. Masada çok fazla kaldık çünkü. Çok kalmayı tercih etmiyorum abi. Bir lazım. Bir atarsan tertemiz olur. bir, yirmi bir, yirmi beş. En iyilerimiz. Bak bir, yirmi bir, yirmi beş. yirmi yedi, on dört yapmış üst tabloda. Ananı sikeyim senin. Birin yanı ya. Oğlum top düş lan, top düşmeden görünüyor ya. Top vallahi topun düştüğünü görmüyorum. Abi ben bu sağ tarafı şöyle bir yağlayacağım. Sağ tarafı bir yağlayacağım. Oradan bir zero'ya doğru uzattık abi. üçe kadar, üçten üç ile bir arasını full kapattık. İnşallah orada yeşil pulları denk getiririz. Bir de ters köşe yaparsa sıçtık. Evet, evet aynen öyle yaptı. Ananı yolunu sikeyim senin ben. Abi otuz, yirmi yedi, yirmi bir, sıfır, on yedi. Sadece izleyin. Sadece izleyin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Artık bu da gelmezse var ya, ananı sikeyim. on alsaydık on. on gelirse üzülürüm.
on gelirse üzülürüm moruk. Abi ne lazım bize? otuz lazım. sıfır lazım. on yedi, yirmi bir, yirmi yedi. Hadi oğlum ya lütfen. Lütfen. Nice be. Koydu çocuğu be. Koydu çocuğu be. Yapıştır gelsin bu oğlum. Kasa gidiyordu. Kasa vallahi gidiyordu. otuz çok güzel oldu ya. Çok güzel. Bak şimdi on. Bunun arkasına sıfır, on yedi, otuz üç, on beş, on dokuz. Daha bizi kimse tutamaz. Daha bizi kimse tutamaz. Alıyoruz kaçıyoruz abi. Alıyoruz kaçıyoruz. Kasayı ikiye katladık. üçe neden katlamayalım? Hadi oğlum. Hadi oğlum ya. Bir seri ver bana şöyle. Güzel bir seri ver bana şöyle. Hadi. Ondasın. sekiz olur. sekiz olur. Yapıştır gelsin. İşte bu oğlum be. İşte bu be. İşte bu be. Yapıştır gelsin oğlum ya. Vallahi yapıştır ya. Abi otuz, yirmi dokuzu kovalayacağım. Arkadaşlar elli bin T L'de kaçsak mı? elli bin T L güzel bir para. Ne kadarla girdik? on beş bin. otuz beş bin net karımız var abi. Temiz para kim kime veriyor oğlum bu devirde? Şurada bak gördün mü? Bak geldiği zaman iki üç spinle alıp kaçacaksın abi ya. Böyle yapacağım. Başka türlü kazanç olmuyor amına kodum ruletinde. Şu spinle gelirse devam der miyiz? Ah siktir arkadaşlar. Hmm. Abi devam. Devam. on dört. on dört dedik. Şöyle otuz dört çevre. Kaç komşudan oynadık lan biz? üç komşu. Valla elli K yedi de devam edesim geldi. Yalan yok. Bir devam edesim geldi. on dört lazım oğlum ya. Hadi canım benim lan. Bir on dört verirsen oyun biter be. Oyun biter be. Oyun biter. on dörttü. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim senin ben. Topu nereye götürdün? Amına koyayım senin ya. Senin amına koyayım ben ya. Topu nereye götürdün ya? on dört çevreyi de aldık abi. Ver şu spini bize. Lan bir on dört lan. Bir on dört otuz dört. Bunlar en iyileri ya. Hadi oğlum ya. on dördü bak kovalıyoruz ya ne zamandır. Bir on dört olay biter daha. Bir on dört olay biter lan. Yürüt yürüt otuz. Senin ben ananı sikeyim. Sıçtık beyler. Beyler sıçtık ama biz bitti demeden bitmez. on bir, yirmi, e, yirmi dokuz, yedi, on dördü yine kovala amına koyayım. Bu atar mı atar. Bu atar mı atar abi. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Toparlayacağız şimdi. Hiç problem yok. No problem. No problem abim. Ver lan bu spini. on bir, yirmi dokuz, on dört, yirmi dedik. on dört, yirmi zaten yan yana.
Senin ben ananı... Tamam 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 abi. yirmi beş, otuz bir, on yedi, yirmi, yirmi dokuz, on bir katla. yirmi beşe bir tık daha yüklendik. elli K'dan düştük amına koyayım. Bak gördün mü? elli K'yı çekecektik abi. Ama dedik ki masada güzel atıyor ya. Şurada yirmi beş otuzu gördüm, devam edesim geldi ya. At lan bir yirmi beş lan. At lan bir yirmi beş. Hadi be. Senin ben ya. Bak şimdi öyle bir şey yapacağım ki gelmeme gibi bir ihtimali var mı? Olamaz amına koyayım ya. Artık beni çileden çıkardı ya masa. Artık beni çileden çıkardı. Bir çevreyi veriyorsun oyun bitiyor ya. Hadi oğlum. Bir çevreyi veriyorsun oyun bitiyor. Hadi canını yerim. Canını yerim hadi. Yürüt yürüt. Senin ben ananı sikeyim ya. Senin ben ananı sikeyim. dokuza girsem para alacağız. Devam amına koyayım ya. Devam ya. Kasa gitti ya. Devam ya. Abi. Amına koyayım. Geldi geldi abi. Gelmedi. Yapacak hiçbir şey yok. Abi bir, bir anlık şeye geldik. Gaza geldik amına koyayım. Bir anlık gaza geldik işte. Siz gelmeyin arkadaşlar. Ben geldim, siz gelmeyin. Olur, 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 olur. Olur abi, ben elli K'da duruyorum ya. Gelmezse vallahi duruyorum. Çok büyük risk aldık. Çok büyük risk aldık. Arkadaşlar gerek yok. O masa bize diyor ki ben diyor sana elli K'nın üzerini vermeyeceğim. Siktir et abi. Bak zar zor kurtardık. Zar zor kurtardık. Son paradan geldi yani. Kasa gidiyordu. Giden kasayı kurtardık abi. Giden kasayı kurtardık. Yeterli ya, yeterli. otuz beş bin temiz kar. on beşte girdik temiz. Bir an kendimizi kaybediyoruz amına koyayım. Ver lan şu spini. Ver lan şu spini. Ananı sikeyim, yirmi dokuz yedi yirmi dokuz yedi. Neyse arkadaşlar, izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.